Beni durdurmaya çalışma.
Durdurmak istemiyorum, sadece geçeceğim.
Ne?
Geçmek istiyorum, yolumdasın.
Bu şaka mı?
Hayır, ben her gün burada yürürüm. Trafikten ve gürültüden uzaklaşmak için. Temiz hava alırım. Sen de mi bunun için çıktın?
Hava benim umurumda bile değil. Görmüyor musun? Kendimi binadan atmak üzereyim.
Ama ölebilirsin.
Amacım da bu zaten.
Aa, tamam, işini bitirmeni beklerim. Hadi atlayacaksan atla, seni bekliyorum. Yemek arasındayım da.
Sen bakarken bunu yapamam.
Aa, affedersin. Aa, merakımdan soruyorum. Neden
Hiç umutsuzca birine aşık olduktan sonra kullanıldığını anladığın oldu mu? Onu çok sevmiştim.
oldu diyemem.
Onu seviyordum.
Geçecek, merak etme.
Herif beni aldattı.
Herif mi?